E, normale dönene kadar onu burada misafir edeceğiz. Sonra doğaya salacağız. Tabii bu zaman içerisinde onun su ve e, besin gıda ihtiyacını da e, kendi imkanlarımızla gidermeye çalışacağız. Damlama yoluyla su içiyormuş bukalemun. Biz de şimdi küçük bir e, şırınganın içerisine su çektik.
Dur bakayım bir dakika.
Birazcık ağzına böyle su vermeye çalışacağım. Bakalım içmek ister mi? <gasps> Ay birden gitti ya. Yala yala.
Şöyle üstüne dokunsana. Dokununca dokununca ağzını açıyor gibi geldi bana.
Ay kıyamam, çekinme çekinme.
Bak görüyor musun?
Renge bakar mısın ya?
Masanın rengini de almaya başladı bak.
Çok güzel. Kuyruk masanın rengi. Bak bak şeyler.
Yemyeşil.
Ay. Ya bu bizim kaçak mı acaba?
Şuradan, şuradan versene bana.
Al.
Ben şöyle bir damlatsam acaba ağzını.
Ama ürküyor şu anda.
Ağzını şöyle damlatsam.
Yok tamam, bırak kalsın öyle, çok zorlama istersen.
Hı hı.
Panikledi.
Hı.
Yeter yeter.
Hı.
Acaba dişi mi erkek mi?
Orada su birikintisini kal.
Merak ettim.
O su birikintisini oraya da damlatsana geri kalanını.
Nereye?
Belki oradan yalar malar.
Şuraya mı?
Şey ha. Hı.
Şimdi ben merak ettim bu dişi mi erkek mi diye. Hanım mı diyelim, bey mi diyelim. Ee, erkeklerinin arka ayaklarının arkasında küçücük bir çıkıntıyla doğuyorlarmış. O cinsiyeti belirleyen faktörmüş. İnternetin yalancısıyım ben de, bu kadar biliyorum. Şimdi bu acaba dişi mi erkek mi bilmiyorum.